Bu sene Almanya'dan Kuşadası'na gelen turizm potansiyeli nasıldı ve 2025'te beklentimiz nedir? Yani her geçen gün rakamlarımız artıyor. 2025'te de bugün gözüküyor ki müthiş bir misafir gelecek ve bugün burada yapmış olduğumuz. Ee, organizasyon sevgili Hüseyin Baraner'in sayesinde yapmış olduğumuz organizasyon herhalde kuş ilk defa yapılıyor. İlk defa. Ee, Batı Avrupa'nın en büyük ajantaları burada. 500'e yakın, 500 civarında da bir ajanta temsilcisi burada. Ee, Türk lezzetlerini tadıyoruz birlikte. Ee, onlarla biraz sonra sohbet etme olanağımız olacak gibi Batı Avrupa'nın en büyük ajantalarını ağırlıyoruz. Bu kuşadası için önemli bir adım. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Kesinlikle yani bu konuda emekler olan e, Sayın Hüseyin Baraner kendisi gerçekten Türkiye aşığı, kuşadası aşığı. E, onun önermiş olduğu bir e, davetti. İyi ki yaptık. E, Huzurunuzda bir kez daha teşekkür ediyorum. E, ve bugün burada çok keyifli e, bir ilişki ağının e, başlangıcı olacağına da inanıyorum. E, ve bu işbirliği de devam ederek büyüyecek. Ve ich glaube, daraus durch die vielen, viel, viel Jahrestagungen, Workshops, Inforeisen und sonstige Events ist inzwischen eine Freundschaft entstanden. Uzun yıllardan beri RTK olmak suretiyle Türk-Alman turizm, turizm camiasını geliştirmek için gereken yatırımları yapmaktayız. Ve bununla birlikte birçok workshop ve buna benzer gelişmelerde bulunmaktayız. Önemli olan burada Türk turizmini geliştirmek ve bütün Alman acentelerine bunu daha yakından tanıtabilmek. Şükürseniz Be belediye başkanına ve bütün organizasyonu yapan herkese tek tek e, çok teşekkür ediyorum diyor. Bugün burada hem Türk dostluğuyla hem Türkiye'mizin leziz yemekleriyle sizleri buluşturmak ve kısa da olsa sohbet etmek ve turizmde işbirliğimizi geliştirmek arzusundayız temsilcisine CEO'larını Kuşadası'nda ağırlamaktan ve sizlerle beraber olmaktan çok mutluyuz ve onurluyuz. Daha önce hiç Kuşadası'na turist getirmiş mi? Ee, Die Frage wäre, haben Sie je schon mal e, nach Kuşadası turisten gebracht oder größten geschenkt. Oh ja, schon sehr viele Touristen Abuja'da sevk ettik, unter anderem auch Freunde von mir, die dann ja, ich glaube 4 oder 5 mal wieder hingereist sind. Atşe Rimkaderila, veya beş defa eee turist gönderdik diyor ve hatta aralarında ee, benim şahsi arkadaşlarım da ee, vardı diyor. Kuşadası'nı nasıl bulmuşlar? In der kurzen Zeit, was halten Sie von Kutscherdase oder was haben Sie so weit insofern von Kutscherdase gesehen? ich hätte nicht gedacht, dass es so groß ist tatsächlich. Man kennt es für uns nur als Kreuzfahrthafen in unserer Branche. Und ich hätte nicht gedacht, dass die Stadt auch so groß ist. Da war ich jetzt überrascht. Kurveser-Tourismen, büyük bir Limane olduğunu biliyorduk, ama şehlin bu kadar büyük olduğunu bilmiyorduk, diyoğlar. Gerçekleşen etkinlik onlar için nasıl geçiyor şu anda? Die letzte Frage wäre, ja. was halten Sie von dieser Organisation und wie gefällt es Ihnen? Also, mir gefällt es sehr gut und ich spreche auch für die anderen mit. Es ist hier wunderschön alles hergerichtet für uns, ein ganz toller Empfang und wir sind ganz glücklich hier zu sein. Äh, Ee, ve ileriye dönük e, bir organizasyon olduğunu e, ifade etti. Wir haben sehr sehr viele Kunden, die auch sehr gerne hierher kommen und das Land lieben und auch immer wieder aufs Neue hierher kommen. Und wir bir hayli viele sehr viele Gäste. Wir haben sehr viele Gäste. Wir haben var, viele Gäste. haben Sie, was für Eindruck haben Sie von bis jetzt? Also, leider habe ich, ich bin vor vielen Jahren das letzte Mal hier gewesen, habe auch Ephesus und Kusadasi besucht. Ähm, jetzt, da ich jetzt äh, oft mit Golfern unterwegs bin, bin ich öfter in Belek. Aber ich bin von der Landschaft hier sehr, sehr angetan. Ich finde, landschaftlich ist das wunderschön. Die Strände, die Hotels sind wirklich hervorragend. Der Service, das Essen, also meine Kunden und auch ich sind total begeistert. Ee, gerekse ben gerekse misafirlerimiz diyor gelen misafirler, Türkiye'ye gelen misafirler ilk önce e, coğrafyadan coğrafyaya hayran kalmışlar e, ve özellikle otellerdeki olan misafirperverlik perverlik ve genel olarak e, turizm hususunda son derece memnun kalmışlar. Oh,